TRT1'in fenomen dizisi Gönül Dağı 5. sezonuyla da cumartesi akşamları ekranlara gelmeye devam ediyor. Köprü Film imzalı dizide son bir ayrılık yaşandı. Bu ayrılık benim gibi ya da bizim gibi Gönül Dağı dizisini seven birçok kişiyi üzdü. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Yahya Samancı'nın yönettiği, Müslüm Şahin'in görüntü yönetmenliğini yaptığı Gönül Dağı'nın ilk sezonundan beri her bölümde her hikayede yer alan karakterlerinden Döndü karakterini canlandıran Feyza Işık ekibe veda etti. Veda etme sebebi ise Feyza Işık sinema eğitimi almak için 3 aylığına Hollanda'ya gitti. Kendi senaryosunu yazan oyuncu yeni yıl itibariyle gelen teklifleri değerlendirecek. Yani sinema eğitimi alabilmek için diziye veda etti. Eğer sen de dizide Döndü karakterini seviyorsan ve bu karakterin geri gelmesini istiyorsan, aynı zamanda Gönül Dağı devam etsin istiyorsan kanala abone olup fikirlerini yorumlarda belirterek sesini duyabilirsin. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere, destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.